Üçüncü soruda arkadaşlar e, verilen sözün e, cümleye kattığı anlamı, anne babanın hangi özelliğini e, söylediğini bulacağız. Şimdi metni hatırlayınız. Bir ebeveyn var. Bu ebeveyn nasıl bir özelliğe sahip? Müdahaleci bir özelliğe sahip. Ee, sürekli e, engellemelerle e, müdahil olan e, bir anne baba profili çizilmiş. Şimdi buna maruz kalan ve başarılı olan pek çok çocuk ne yapıyormuş böyle bir durumda? Bizi ilgilendiren kısım şurada ortaya çıkıyor. Yeteneklerini açığa çıkarıp kendini gerçekleştiremiyormuş. Koruyucu tutumun engebeli arazisinde yok oluyormuş. Şimdi arkadaşlar burada bir kelimeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Ee, engebeli sözü nasıl bir çağrışım yapar? Yani bu işte tümsek demek, engel demek. E, koruyucu tutumun e, bu hali, bir araba düşününüz arkadaşlar. Yolda gidiyorsunuz, sürekli tümseklerle karşılaşıyorsunuz. Ne yapar e, kişi burada? Bir rahatsızlık duyar. Rahat yol almasını engeller. Sürekli e, bir dur kalk yapmaya yol açar. Yol açar. Dolayısıyla anne babanın böyle bir tutum sergilemesi çocuğun e, gelişimine bir engel olduğunun göstergesidir. Dolayısıyla bakın burada bir geleneksellik yoktur. Pozitif etki tam tersi negatif etkidir. E, kısıtlı hayat şartlarında yetişmişler, yetişmiş olurlar ama ne olur böylece? Onu söylemiş olmuyoruz. Ekonomik açıdan bağımsızlığa katkısı, e, bu olumlu bir özellikten. Yani bağımsızlığa katkı sağlarsa, e, kendi ayakları üzerinde durarsa e, bir olumlu bir özellik olur. Biz burada olumsuz bir özellikten bahsediyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar burada bakınız e, en uygun şık ilerleme ve gelişmenin önünde durmaları, yani engel olmaları demek istiyoruz. Dolayısıyla cevap şıkkımız Edirne olmalıdır.